Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah.
Hazret-i Ömer, halifeliği sırasında bir gece asayişi kontrol için Medine sokaklarında dolaşıyordu. Gecenin karanlığında önünden geçmekte olduğu bir evden yüksek sesler işitti. Bir anne kızına şöyle diyordu: "Kızım, yarın satacağımız süte su karıştır." Anne, halife süte su karıştırmayı yasak etmedi mi? Kızım, gecenin bu saatinde halifenin nereden haberi olacak? O şimdi yatağında yatıyor. Anne, anne, halife uyuyor, haberi olmaz diyorsun. Her şeyi bilen, gören ve her şeye kadir olan Allahu Teala bizi görüyor, halimizi biliyor. Hilemizi insanlardan gizleyebiliriz. Fakat her şeyi bilen ve gören Allah'tan nasıl gizlersin? Hazret-i Ömer, bu kızın güzel ahlakına çok hayran kaldı. Bu durumu hanımına da anlattı. Sonra da o kızı oğlu Asım ile evlendirdi. Asım'ın bu kadından bir kızı oldu. Bu kızdan da adil halifelerden Ömer bin Abdülaziz Hazretleri doğdu.
Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbi zikrullah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.